Arkadaşlarım tekrardan merhaba. Monomer taşımasını bitirdikten sonra artık daha büyük moleküllerin hücrelere nasıl alınabilecekleri hakkında konuşacağız. Onlardan birincisi de endositozdur. Endonun zaten iç olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Aktif ve pasif taşıma fosfolipid tabakadan, porlardan. Eğer geçiyorsa da bunlar ne yapıyordu arkadaşlar? Taşıyıcı proteinlerle geçerken bu adamların koful oluşturması lazım. Ve endositoz arkadaşlar ne yapalım? Her zaman tek yönlüdür diyeceğiz. Bunları bir unutmamamız gerekiyor. Nereden nereye doğru? Dışarıdan içeriye doğru. Dışarıdan içe doğru bunların tek yönde geçmesini sağlıyoruz. Koful oluşturma olayı var. Şimdi endositoz olayında hücre zarının bir kısmı kopup koful oluşturacaklar. Dolayısıyla ne yapacağız arkadaşlar? Yüzey alanı azalacak. Endositoz olayı sırasında ATP harcanacak. Aktif taşımada da ATP harcanıyor ama bu herhangi bir şekilde aktif taşıma olayı değil. Endositoz hayvan hücrelerinde gerçekleşirken bitki hücrelerinde gerçekleşmez ve bunların alımının katı veya sıvı olmasına göre de ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Şimdi sizden bir ricam var. Özellikle ve özellikle TMC arkadaşlarım için çok kısa bir özet yapacağız. 1. Şimdi endositozda enerji harcayacağız. Ama monomer geçmeyecek. Geçecek olan maddeler büyük bir çoğunlukla maltoz olabilir, glikojen olabilir, protein gibi büyük moleküller olabilir. Sonra bu adamlar abi tek yönlü bir taşıma var. Nereden nereye? Dıştan içe. Ve çeperi olan hücreler yapamaz. Şimdi çeperi olan hücreler neler? Mesela bakteri herhangi bir şekilde endositoz yapamaz. Mantar da endositoz yapmıyor arkadaşlar. Bitki hücresi endositoz yapmıyor. Alg dediğimiz hücreler endositoz yapamıyorlar. Fagositoz olaylarına bir bakalım arkadaşlar. Şimdi endositoz olayını iki şekilde inceleyecektik. Birisi katı besin alıyordu, ötekisi de sıvı besin alacak.
Büyük moleküllerin katı maddelerinin hücre içerisine alınmasıdır. Katı madde hücre zarındaki oluşacak yalancı ayaklar ile alınacaklar. Daha sonra bu yalancı ayaklar hücre zarındaki maddelerden kopacaklar. Hücre zarı bileşenlerinden koptuktan sonra oluşan bu yapıya da besin kofulu diyeceğiz. Bunlar da hücrenin içerisinde ne olacak arkadaşlar? Lizozomla birleştirip parçalanacaklar ve özellikle ve özellikle amipler, öglena gibi tek hücreli canlıların beslenme şekli, akyuvarlarında mikropları yutması da fagositoza örnektir. Yani aslında bu bir büyük bir besin yeme olayıdır. Şimdi fagositoza baktığımızda protein molekülü ne yapmış arkadaşlar? Alınmak istenmiş hücre içerisine. Gördüğünüz gibi yalancı ayaklar bu taraftalar ve bu yalancı ayakları ne yapmışlar arkadaşlar? Bu besini içeriye almak için kullanmışlar. Kullanırken bunları bir güzel parçalamışlar. Dolayısıyla şuradaki madde gittiği için ne olacak arkadaşlar? Zaman ile hücre zarı yüzeyi küçülmüş. Şöyle bir azalma olayı bekleyeceğiz. O zaman yukarıdaki notumuza hemencik bir tane daha yapabiliriz. Endositozda hücre zarı yüzey alanı küçülürü de ekleyelim. Şimdi bir de pinositoz var arkadaşlar. Pinositoz da büyük sıvı moleküllerin hücre içine alınması bekleniliyor. Sıvı moleküller zara değecek. İçeri doğru bir çökme olayı gerçekleşecekler. İçeriye doğru bu cebe dolan sıvı molekülleri hücre zarının boğumlanmasıyla besin kofulu olarak sitoplazmaya geçer ve ne olacak bu seferler? De gördüğünüz gibi yine bir besin kofulunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sıvı moleküller bu sefer yalancı ayaklar yapmaya gerek yok. Bu taraflarda tutundular, sitoplazmaya geldiler. Yine hücre zarı yüzeyinde bir azalma meydana geldi ve sıvı molekül ve sıvı molekülün içerisindeki çözünen maddeler hücrenin sitoplazmasına doğru giriş yapmıştır. Çeperi olmayan canlı hücrelerde gerçekleşecek. Pinositoz olayında hücre içindeki oluşan kofula besin kofulu denir. Yine besin kofulu oluşumu nedeniyle hücre zarı yüzeyi azalır. Hormonların hücre içerisine alınmasında bu yöntem kullanılır. Bunun dışında belli başlı enzimler suda çözülmüş besinlerde hücre içerisinde pinositoz ile alınabilir diyeceğiz. Egzositoz olayında ise arkadaşlar bu sefer bir dışarıya doğru bir gönderme olayı var. Yine ATP harcanacaklar. Dışarı atılacak olan makromoleküller kofulla gönderilecek. Buna da salgı kofulu denilecek arkadaşlar bu sefer.
Koful hücre zarıyla birleşiyor. Buradaki birleşim sonucunda kofulun parçalanmasıyla da atık madde dışarıya doğru gönderiliyor. Şimdi o zaman şuradaki egzositoz olaylarına baktığımızda ne yapacağız? Hemen kısa bir tekrarını yapalım. 1. Diğerlerindeki gibi ATP harcanır. Taşınım tek yönlüdür. Ama nereden nereyedir arkadaşlar bu sefer? İçten dışa. Hücre zarı yüzeyi artar. Endositozda azalıyordu. Şimdi bir de endositoza baktığımızda arkadaşlar burada çeperi olan canlılar yapamıyorlardı. Ama bu sefer baktığımızda çeperi olan canlılar da yapabilir. Dışarıya gönderecek olan maddenin bu hücre duvarındaki aradaki boşluklardan geçebilme yeteneği daha fazla. Ama daha büyük olan molekülleri buradan maalesef geçiremiyoruz. Hemen görüyoruz. Buradaki salgı kofulu ne oldu arkadaşlar? Hücre zarına doğru tutundu. Hücre zarına tutunduktan sonra şuradan bunlar açılmaya başladı. Açılan maddeler de gördüğünüz gibi hücrenin dışarısına gönderilmeye başlandı. Peki endositoz ve egzositozu karşılaştırdığımızda büyük molekülleri hücre içerisine aldık. Büyük molekülleri hücre dışına attık. Ortak ATP harcanır. Yüzey alanı endositozda azalırken burada ne oldu arkadaşlar? Egzositozda arttı. Hayvan hücrelerinde gerçekleşirken bitkilerde gerçekleşmiyordu. Ama egzositoz hayvan hücresinde de ortak olarak gerçekleşebiliyor. Şimdi arkadaşlar bir de şu hücre çeperine bir bakalım. Bunu da buraya eklemek istemiştim. O hücre çeperi, hücre iskeletilerine de bakıp soru çözümleriyle birlikte işlerimizi bitireceğiz. <clears throat> Arkadaşlar şimdi hücre çeperi dediğimiz olay hücrenin hani dışında, zarının dışında ekstradan bulunabilen bir molekül idi kendisi. Değil mi? Şimdi ne gibi bir yorumlar yapacağız bu sefer? Kimlerde bulunur olayına bakacağız. Arkadaşlar buna şöyle bir örnek yapabiliriz. Babam hücre zarı bulunduran yapılardır. Nelerdir bunlar? Bakteride var, algde var, bitkide var, arkede var, mantarda var.
Hücre duvarı hücre zarı gibi seçici geçirgen falan değildir arkadaşlar. Burada doğrudan tam bir geçirgenlik gösterir. Bu hücrelerin arasında madde alışverişine olanak sağlayan ufak bir plazmodezma bulunur. Bitkilerin hücre çeperi selüloz, mantarların kitin, proteinlerin ise protein ve karbonhidrat yani peptidoglikandan oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi selüloza bakıyoruz, kitine bakıyoruz. Bunlar doğrudan karbonhidrat yapıda. Ama buradaki peptidoglikana bakıyorsunuz. Burada ne var? Yine protein var. Yine karbonhidratımız var. Ve yine yağ molekülümüz bulunur diyeceğiz. Şimdi bu canlıların hücre duvarlarının kimyasal yapısına bakarak biz bu canlının hangi aleme, hangi hücreye ait olduğu hakkında da yorum yapabiliriz. Şimdi bakalım arkadaşlar bitki hücrelerine. Bu bitki hücrelerinin çeperleri arasında gördüğünüz gibi ufak ufak geçişler vardır. Biz bu geçişleri de plazmodezma diyoruz. Yani buradaki bulunan bir madde buraya geçebilir. Buradaki üretilen bir hormon buraya geçebilir. Buradaki bir mineral diğer bir hücreye geçebilir diyoruz. Karşımıza çok sık çıkmayan ama kendini de göstermekten çekinmeyen bir konumuzdur hücre iskeleti. Hücre şeklinin oluşması ve korunmasında görev alır. Prokaryotlarda bulunmaz diyoruz. Yani prokaryotlarda bulunmuyorlarsa aslında bu ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakteride yok. Hücre bölünürken kromozomların hareket etmesinde hücre iskeleti elemanları büyük bir görev alıyorlar ve bunlar mikrofilament, mikrotübül ve ara filament olmak üzere de 3 kısımda inceleyeceğiz. Mikrofilamentler aktin denilen moleküllerden oluşacaklar. Hücre ve hücrenin belli kısımların hareket etmesinde rol oynayacak. Özellikle hayvan hücrelerindeki kas hareketleri, yalancı ayak oluşumları amiplerde yine mikrofilamentler sayesinde gerçekleşir. İnce bağırsağın iç yüzeylerinde arkadaşlar şöyle bir girintili çıkıntılı mikrovillusların oluşmasında da mikrofilamentlerin görev aldığını biliyoruz. Şimdi bakalım bu mikrofilamentlerin yapılarına, aslında aktin iplikleri var. Bunlar arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi küçük bir maddedir. Ama daha kalın olanlar var arkadaşlar. Mikrotübüller. Bu mikrotübüllerle de daha büyük maddelere taşınıyor da diyebiliriz. Ama aslında bunlara kalınlıkları hakkında bir yorum yapalım. Mikrotübül, ara filament ve mikrofilament diyebiliriz. Kalıcılık hakkında baktığımızda ise daha çok ara filamentleri görürüz. Çünkü bunlar organellerin yerini sabitleyecekler. Ama hücre bölünürken mikrotübüller kendini gösterir, ortadan çekilir. Ve hücre belli bir şekilde hareket edecekse ya da sadece arkadaşlar kas kasılması gibi durumlar yapacaksa o zaman durulabilir. Mikrofilament'e göre ara filamentler daha kalıcıdır diyebiliriz. Şimdi mikrotübüller de hücre iskeletinin çap olarak en büyük elemanı. Hücre içerisindeki organellerin yer değiştirmesini sağlar. Sil ve kamçıların oluşmasında büyük görev alırlar. Bitki hücresinde mikrotübüller hücre duvarındaki selüloz liflerin düzenlenmesinde rol alır diyeceğiz. Ara filament ise hücre tipine uygun bir şekilde bir sürü proteinin birleşmesiyle oluşur. Hücresel yapıları oldukları yere doğru bağlarlar. Gerilmeye karşı dayanıklı, bu sayede vücut dokularının gerginliğini de korur diyebiliriz. Yapılarına bakalım arkadaşlar. Şu en kalın olanlar mikrotübüllerdi. Birazcık daha ince olanlar mikrofilamentlerdi. Ara filamentlerde gördüğünüz gibi yapıların gördüğünüz gibi sabitlemesinde büyük bir rol oynadığını görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları bir de pekiştirmek için sorularımız var. Bunları da soru çözümleri videosunda yapmak istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım.